Yamalı bir hırka, yırtık pırtık
Sırtımda yamalı bir hırka, yırtık pırtık blue jean. Haydi haydi gidelim parka.
parka. Nereden geldi o aklıma be? Oğlum yayına başladık galiba. Oğlum yayına, pardon arkadaşlar. Donkey Kong Bananza reklamı yapıyorum şu an. Arkadaşlar selamlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Nintendo Switch 2 üzerinde 4K bakalım Mario Maker 2 oyunu nasıl oynanacak. Birkaç tane review videosuna denk geldim. Bayağı hızlı olduğu söyleniyor. Bakalım gerçekten hızlı mı? Online'da da görelim. Biraz da multiplayer yapalım. Bakalım problemler çözülmüş mü? Az da olsa let's go. Bu arada oyun açılırken herkese çok teşekkür ediyorum. Switch 2 videoları çok güzel hype'landı. Ellerinize sağlık. Yorum yapan, beğenen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Sadece izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Let's go. Make play. Course World. Bir iki tane böyle hızlı bir popüler kurslardan oynayalım. Hot Courses diyor mesela. Neymiş Hot Courses? Ondan sonracığıma Grandfather's Clock diye bir bölüm yapmış mesela Japonya'dan bir tanesi. Diğeri Illusion Trick yapmış. Böyle enteresan bir bölüm var mı? Pro Speedrun. Aslında şu Speedrun biraz koşturalım ya. Speedrun'ı da bitirip online'a geçelim. Yalnız Switch 2 için ilk Mario Maker bölümümüz çok güzeldi gerçekten. Let's go. Koş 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 koş. Çok karışık. Bir tık karışık. Kafam karıştı ama olsun, checkpoint aldık. Der demez öldüm. Yan ekrana bakıyordum kaydediyor mu doğru düzgün diye ya. Aynı yere gelmedi. The fuck? Ha, kar topuyla öldüreceğiz onları. Aynen, kar topuyla öldüreceğiz. Tamam. Anladım olayı. Tamam, elim alıştı. Hazırım ben. Multiplayer'da itlik yapmaya hazırım. Thanks GG falan. Bayağı emek harcıyor abi adamlar yani. Helal olsun. Like atarım. Bakın gördüğünüz üzere karakterimi kendime benzettim. Y tuşuna basayım görün. Bu benim karakterim. Bana benziyor değil mi?
Network Multiplayer. Let's go. Umarım çok fazla bugsız, çok fazla sıkıntı yaşamadan oynarız. Cümleyi nasıl toparlayacağımı şaşırdım. İki kişi. 1 vs 1 mi atacağız? Gerçi bir tık geç giriyorum şu an. 11 gibi burada saat. Yani akşam 11 için Mario Maker oynayan çok fazla kitle olacağını zannetmiyorum ama bakalım. Belki de vardır. Switch 2 çıktı. İnsanlar belki Mario Maker 2'yi Switch 2'de denemek istiyor. Oo Velveteen gel. Gel. 2 A rank, 2 embesil rank takılacağız. Bakalım ve Velet diyesim var ya. Velveteen. Velvetine. Birin ikisinin remake'ini yapmış adam. Kanada'dan. Bunda kesin bir şeyler var. Selam. Hayır ya, kesin orada bir şey vardır dedim ya. <laughs> Geber pis. Karma. Karmayı unuttum. <laughs> Salak herif. Salak herif. Sen de oraya git. Embesil seni. Ama aynısını şimdi o bana yapacak. Ölecek ki orada. Hayır. Hayır, dalga geçtim. Çok dalga geçtim ya. Çok dalga geçtim. Lanet olsun, yenildim. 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 Ne olur öl. Ne olur öl Luigi. Velet. İsmini unuttum. Öl. Bitirdi ki. Bitirdin değil mi? Ölmüş ol lan. Öldü mü? Beni beklemiş Allah'tan. Ulan ya. Ulan kadına sövdüm sövdüm, beni beklemiş sonunda. Bu arada bayrağı eğer yenilsen de tutarsan eğer canın puanın daha az gidiyor. O kadar sövdüm kadına var ya, duysa. <clears throat> Velet'le rövanşımızı yapacağız. Bakalım bu sefer win'i almam lazım. Hadi artık. Hata verme lütfen bu sefer. Thank you. Competitive race. <clears throat> Hadi bakalım.
<laughs> Seni keko. Nasıl kekledim ama? Hayır ya. Hayır. Güzel güzel. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Hadi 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 hadi. Ezdik. Türk'ün gücünü göstereceğiz sana. İt oğlu it. Güzel. Güzel güzel. Rövanşı aldık. Velvet'i getirin bana. Herkes akıllı olacak. I like it. 1-1. Şu an var ya, yastık yorgan yırtıyor evde velet. Oyunda kimse kalmamış galiba. O yüzden biraz popüler kurslara devam edelim bakalım. Daha neler neler varmış. Bir tane güzel, bir iki tane daha güzel bölüm oynayalım. Büyük babamın şeyi saati diyor. Ona basmamamız gerekiyormuş. Ha, şuraya basmamız gerekiyordu. Ne oluyor lan? Ben neredeyim şu an? Bu bölümden hiçbir şey anlamadım. Enektarımız var. Şurası patlayacak galiba, sağ taraf. Aynen. Çok garip bir bölüm yapmış. Clear. Bitti mi? Adam müziğine kadar yapmış ya.
Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Adam o ne ya? Boss geliyor. Böyle gereksiz bir gerdi bize ama oyun bitti. Ama çok çok enteresan ya. Bu adamlar ne yapıyor abi? Kaç saatinizi verdiniz bu oyuna da böyle şeyler? Illüzyon Tricks Remix. Müzik level. Şu müzik level'a girelim bakalım. Bir de müzik sever dolu bu Mario Maker'da ya. Adamlar nasıl yapıyor bilmiyorum. Ya ben flütü versem flütü çalamam. Adam oyunda geçen telif yiyorum falan. Ya şunu yapmak bile bir meziyet. Her bir noktası bir nota. Çok tanıdık geldi. Lan hangi şarkıydı lan bu? Yorumlarda yazmışlardır belki. Nay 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 nay. Hangi şarkıydı bu, yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben hatırlayamadım. Lanet olsun ama biliyorum bu şarkıyı. Dur bakayım, yorumlarda yazmışlardır belki. Kimse bir şey yazmamış. Bir like atalım adama. Oğlum emek harcamış adam. Emek. Shoot. Hadi bu da. Aa, Kirby böyle adamın thumbnail'ine bak. Kirby sanat eseri çıkarmış. Koş diyor. Koş. İnanılmaz. Ya adamlar. Ya şu senkronizeyi nasıl tutturdun abi sen?
Helal olsun. Helal olsun. Gerçekten inanılmaz. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Mario Maker 2'yi de denemiş olduk Switch 2'de. Gayet güzel. Hani umarım en yakında Mario Maker 3 de gelir ya da bir Switch 2 Edition'ı da gelir diye umut ediyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.